Bak. Baban senin için ne yapmış?
Babam mı yaptı?
Evet.
Beğendin mi kuzum?
Evet.
Aslında baban sana kendi elleriyle vermek istiyordu. Ama gelemedi.
Ne zaman gelecek?
Çok yakında.
Teyzesinin gülü bu gülü. Hmm.
Ne isim vereceksin bebeğine?
Cimcime olsun mu?
Olsun. Babaanneme de göstereceğim bebeğimi.
Hadi bakalım.
Bak babaanne. Babam bana bebek yapmış.
Çok güzel olmuş.
Neden valizlerini açmadın anne?
Hiç içimden gelmedi. Böyle bir evde yaşamak yaşamak değil ki Filiz.
Canım, hadi sen salona git. Biz şimdi geliyoruz, tamam mı?
Al bakayım.
Anne. Anne bana bak. Burada kalmaktan başka çaremiz yok. Biliyorsun değil mi? Bunu ne kadar çabuk kabullenirsen ikimiz için de o kadar kolay olur.
Tamam kızım. Bavulu da açarım birazdan.
Filiz, yemek hazır kızım, hadi gelin.
Geliyoruz. Hadi.
Sen zahmet etme kızım, hadi otur biz hallederiz.
Rica ederim, ne zahmeti.
Otur.
Afiyet olsun.
Sağ ol, gel.
Merhaba Nevzat.
Merhaba.
Ben şu an evdeyim. Gelebilir misin?
Tabii, hemen geliyorum.
Bütün gün yüzün gözümün önüne geliyor biliyor musun?
Ya. Niye acaba?
Seni çok seviyorum. Anlatmak da kolay değil ki. Dünyada bir tek sen olsan bana yeter.
Ben de seni seviyorum Kerem. Biliyorsun. Teşekkür ederim. Çok tatlısın.
Senin gibiler değil mi? Sarı çiçeğim benim. Bir şey unutmuyor musun? Bir dahaki öpücüğe kadar yıkamayacağım yüzümü.
Annem uyanırsa ikimizin de canını okur vallahi. Hadi git artık. Aptal aşık. İçeri gireceğim.
Aslı neredesin sen? Niye açmadın telefonunu, çok merak ettim.
Gelsene. Sana söyleyeceğim önemli bir şey var.
Ne okuyorsun öyle? Çok mu güzel?
Beni rahat bırak.
Ulan dümbelek! Senin yüzünden geceyi ayı ini gibi yerde geçirdim biliyor musun? Senin belanı artık. Yüzüme baksana lan! Hırbo! Artistlik yapma lan! Bakalım ne döktürmüş Beyzade'nin manitası.
Hadi Ömer, zımbala şu denyoyu.
Helal sana aslanım.
Kalk abi, kalk.
Gel. Hadi.
Neymiş?
Seninle evlenemem Yılmaz.
Aslı saçmalama. Neyin var? Yüzün sapsarı.
Biliyordum. Rüyamın biteceğini hissediyordum. Zaten hayatım boyu hep böyle oldu. Tam mutlu olacağım derken birden bir şey çıkar. Her şey bozulur. Biz beraber olamayız Yılmaz. Çünkü ikimiz için bir gelecek yok artık.
Özlem? Sen neden böyle giyindin? Ne oldu sana Özlem?
Eğer Ömer'i kurtarırsan, onu hapisten çıkarırsan, istediğin her şeyi yapmaya hazırım.
Tamam tamam yeter.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.